Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Bulduğum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz ki Discord'da update failed diyor ve internetten dolayı internetten dolayı e, Discord'a şu anda giremiyorum. Peki nasıl girebilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğim. Bazı şeyleri şu anda anlatamıyorum. Bu şekilde olduğunda Discord'a nasıl girebilirsiniz? Sizlere şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu video biraz hızlı olacak. E, herkes hemen kısaca bilgilensin hemen diye. Arkadaşlar örneğin e, V P N ile Discord'a girebiliyorsunuz internet problemi yaşadığınızda. Fakat V P N kullanmanızı önermiyorum. Çünkü farklı I P'lerden V P N kullandığınızda hesaplarınızda sıkıntılar çıkabilir. Hatta hesaplarınız e, suspend olup hiç açılmayacak derecede silinebilir. Kapanma evresine girebilir. Ne kullanabilirsiniz? Şimdi sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. E, Cloudflare Cloudflare Warp diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu telefonda da var. bir nokta bir nokta bir nokta bir diye bir V P N aslında. Fakat bu V P N'in çalışma mantığı birazcık farklı. Araştırırsanız siz daha iyi bilgi edinirsiniz. Ücretsiz bir D N S hizmeti arkadaşlar. Sizin D N S'inizi farklı sunuculara bağlayıp, e, farklı sunucular değil mi de farklı D N S sunucularına bağlayıp sizin, e, erişiminizi daha hızlandırıyor ve daha kolaylaştırıyor diyeyim arkadaşlar. Bunu arkadaşlar isterseniz Cloudflare'in sitesinden şu anda eğer bu, e, bir nokta bir nokta bir nokta bir programına eğer güven sıkıntısı yaşıyorsanız da bu program Cloudflare'in Cloudflare şirketini araştırabilirsiniz. E, dünyanın en büyük, e, D N S, e, ara birim hizmetkarlarından, şirketlerinden biri diyeyim. Bunu araştırabilirsiniz arkadaşlar. E, isterseniz kendi sitesinden, isterseniz de bir nokta bir nokta bir nokta bir nokta neyse o siteden indirebilirsiniz. Burada iki tane site çıkıyor. Google'a Cloudflare Warp yazınca. Şimdi ikisine de tıklayalım. Şöyle ikisini de sekmede açalım. Burada Cloudflare'in dok-, dokümentary sitesini açtığınızda burada ga-, sanırım, e, Windows buna bastığımızda, e, burada bakalım App Center'dan indiriyor. Kendi sitesine girdiğimizde de burada Windows üzerine direkt tıklarsak direkt indirme başlatılıyor arkadaşlar. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Direkt indirme linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Direkt indirebilirsiniz. Bakalım şurada indirme işlemi devam ediyor. yüz on beş megabaytlık bir şey indiriyor arkadaşlar. Bundan sonra bu indikten sonra bunu bunun arkadaşlar şimdi bir şey daha diyeceğim. Lafım karıştı ama mesela sizler şöyle bir şey de yapıyor olabilirsiniz. Denetim masasına girip, e, ağ ve paylaşım merkezine girip buradan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirine basıyorsunuz. Ethernet'e sağ tıklıyorsunuz veya Wi-Fi'ye. Özellikler diyorsunuz. Buradan I P v dördü özellikler deyip burada, e, D N S sunucularını işte Google'a sekiz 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 dört dörde veya, e, Cloudflare'in, e, D N S sunucularına bağladığınızda bu işlem genellikle olmayacak ve büyük ihtimalle de olmayacak yani. E, kesin olmayacak demeyeyim de belki olur şansınız ama öyle bir şey olması hiç doğal değil. Bunun olmama nedeni de orada sizin sadece D N S sunucularınız karşı tarafta değiştiriliyor ve bu aslında sizin modeminizden geçen bir sürece, e, bağlı oluyor. Arka planda çok farklı bir işlem sağlanıyor diyeyim. E, anlatılmayacak, benim anlatabileceğim şekilde bir şey değil diyeyim. Bu V P N görevi görmüyor. Fakat Cloudflare Warp uygulamasında hem D N S'inizi Cloudflare'e yönlendirebiliyorsunuz hem de, e, Warp'ı açarak V P N mantığını aktifleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Warp indiğinde az önce kabul ettim. Videoda görmüşsünüzdür. Burada gördüğünüz üzere bir Warp var. Şurada ayara tıkladığımızda burada bir nokta bir nokta biri seçerseniz sadece D N S ayarını değiştirir. Ee, hatta aktifleştirelim. Şimdi bunu aktifleştirdiğimizde direkt bağlandı. Discord'u şöyle kapatıp açtığımızda açılmayacak gördüğünüz üzere. Fakat buradan, e, yeni bir sürümü var diyor. Bunu buradan indirebilirsiniz. Daha sonra anımsat diyelim. Şuradan, e, Warp ikonuna basıyorum. Buradan ayarlardan Warp özellikliği seçiyorum. Buradan bağlanıyor oluyor. Eğer Ethernet'e bağlanıyorsanız bu şekilde internet gidebilir. Bunu kapatıp açın. Bu genellikle Süper Online'da oluyor arkadaşlar. Kapatıp açın. Tekrar internet gitti. Kapattım. İnternetin gelmesini bekledim. Tekrar açtım. Gitti. Kapattım. Tekrar açtım. Türk Telekom'da bu genellikle olmuyor arkadaşlar. Bilginiz de olsun. Süper Online'da V P N koruması gibi bir, e, özellik olduğundan maalesef ki böyle sorunlar Süper Online'da yaşayabiliyoruz. Neyse, ben burayı şimdi keseceğim. Bu Warp'ı açtıktan sonra sizin internetiniz büyük ihtimal otomatikle bağlanacak, otomatik bağlanacak arkadaşlar. Eğer sorun yaşarsanız da dediğim gibi kapatıp açmanız gerekiyor. Bu Süper Online'da genellikle oluyor arkadaşlar. Bilginiz de olsun. Eğer arkadaşlar açmakta sıkıntı yaşıyorsanız, bunu açtığınızda gördüğünüz üzere bu şekilde internetiniz gidiyorsa yapmanız gereken çok basit. Ben Ethernet'e bağlı olduğum için maalesef ki böyle oluyor. Ee, Süper Online'da böyle bir koruma olduğu için büyük ihtimal Türk Telekom'da bu sorun olmayacaktır. Fakat Süper Online sorunu yaşayanlar için eğer masaüstü bir bilgisayar kullanıyorsanız bilgisayarınızda, e, bir Wi-Fi, e, U S B'si takılıysa bu sizin sorununuzu kurtaracaktır. Fakat sorun yaşarsanız açık yorum kısmında belirtin. Belki bir çözüm buluruz arkadaşlar. Ee, bu Ethernet'i kapatıp Wi-Fi ile bağlanmak için buna sağ tıklıyorum. Ağ ve internet ayarları diyorum. Gelişmiş ağ ayarlarına basıyorum. Buradan Ethernet'leri devre dışı bırakıyorum. Sonrasında Wi-Fi ayarına geçiyor. Buradan hemen kendi Wi-Fi'me bağlanıyorum. Wi-Fi'me şu anda bağlanıyor, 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 bağlanıyor diyelim. Wi-Fi'ye bağlandı. Tekrardan Cloudflare Warp'a geliyorum. Warp bu şekilde aktifleştiriliyor. Şimdi Warp aktifleştirildikten sonra bakın burada aktifleştirildi. Şimdi Discord'a basıyorum. Gördüğünüz üzere şu anda Discord'a giriyor. Ee, update'leri yapıyor, güncellemeleri yapıyor. Hemen dolsunlar. Tabi burada biraz pingleriniz oynayabilir, çıkabilir. Burada bilginizde olsun. Tabi test edebilirsiniz. Ping sıkıntısı yaşıyorsanız e, oyunlara girerken Warp falan kapatın tabii ki. Bunu Discord'a girmek için kullanabilirsiniz. Zaten videomuzun amacı da bu. Discord'a nasıl girebilirsiniz tarzı. E, bu dolduktan sonra zaten açılacaktır arkadaşlar. Bekleyelim hemen.
Şöyle diğer Discord'a da bakabiliriz. Onda update yoksa o açılsın. Evet, gördüğünüz üzere şu anda aradığım bulduğum hesabı e, Warp ile Discord açıldı arkadaşlar. Yükleniyor tabi. Şuradaki yüklemeden kaynaklı gecikiyor olabilir. Bakalım. Evet. Şu anda aradığım bulduğum Discord hesabı gördüğünüz üzere açıldı. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle bir bilgi de verelim. İndirdiğimiz Cloudflare Warp uygulamasını silmek için arama kısmına basıyorum. Denetim masası yazıyorum. Windows on ve Windows on bir için bunlar geçerli olduğu için ikisi için de bu yöntemle anlatacağım. Denetim masasına girdiğimizde ya bu şekilde olduğunda, bu şekilde gözüküyorsa programlar ve özellikleri, eğer kategorisel olarak gözüküyorsa programların altından program kaldıra basıyorum. Buradan program ve özellikler açıldığında böyle bir şey açılıyorsa programlar ve özelliklere basıyorum. Burada gördüğünüz üzere Cloudflare Warp diye bir uygulama var. Buna sağ tıklayıp kaldır veya üst taraftan kaldıra basıyorum. Evet diyorum. Sonrasında buranın dolmasını bekliyorum. Benden bir yönetici izni isteyecek. Hemen bekliyorum, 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 bekliyorum. Yönetici iznini istedikten sonra evet'e basıyorum. Sonrasında indirme şey kaldırma işlemi bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda kaldırıldı. Bu kadar da basit arkadaşlar. Bilginizde olsun. Bu şekilde arkadaşlar Warp'ı aktifleştirip bu şekilde Discord'a girebilirsiniz. Umarım sorununuz çözülmüştür. Ee, aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda belirtmeyi ve Discord'a girebildiyseniz de açıklama kısmındaki Discord linkimizden, linkimizden sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.